Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Lucky Block, Block Challenge yapacağız arkadaşlar. Öncelikle aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen mavi takımdan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, üç takım var. Mavi, yeşil, e, sarı. Evet arkadaşlar, ilk videoda mavi takımla başlayacağız. Ve bu şans bloklarını bitirdiğimizde arkadaşlar bir yaratıkla kapışacağız. O da sürpriz oluyor. Şimdi ilk Lucky bloğumuzla başlayalım. Kötü şey çıktı. Lan. Neyse, sürpriz pek olmadı gibi. Hop. Neyse, atalım şunu, sürpriz bozuldu. Evet, ikinci lan. Lan. Ya benim şansıma. Bak git. Ya yine öldüm. Yeter artık. At işte taşlar kendini orada. Kartop. Bir sürü. Öl artık. Yeter artık lan, kaç canım var. Öl. Öl artık, öl. Sonunda be. Evet, diğer şans bloğu. İyi, elektra ve şans. Şey, elektra şu an şuraya koyacağım fişeklerle. Hemen diğerini açalım. İksir çıktı. Hero Point Potion. Yani böyle şeyler olduğunu bilmiyordum. Galiba bir aha dilek kuyusu.
Atalım. Ne verdi? Bir daha dilek kuyusu gelirse açmayacağım. Kesinlikle. Map'in içine etti. Ya bir dahaki videoda tekrardan açacağız bunları. Evet, diğerini. Lan. Lan. Atladım benimle, inşallah atlamıştır. Acaba kartopundan atabilir miyim aşağı? Attım. Evet. İnşallah bu Hero Potion o kadar güçlü değil, değildir. Devam edelim. Şu anlık iyi bir şeyler, zırh çıktı. Olmadı zırh şu anlık taksam takmayacağım. Hemen T N T'den bıktım artık. Lan. Tamam, kurtuldum. Ve boş eşyaları atalım. Evet. Devam edelim. Kazma çıktı. Kırılmazlık falan. Sıkıntı kardeşim. Wooden Armory. Neyse bari korusun diye bunları giyebiliriz. Şimdi şuradan parkur yapmam gerekecek. Ben kim, parkur kim? Hani şuradan gideceğim.
Yeter artık. Ya bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parkur geçtim. Kıl payı kurtuldum. Aynen. Bir de konuşabilsek. Şuraya gireceğim. Tamamdır. Oo, dört şans bloğu da. Şunu kırayım. Ölümsüz totemi olur. Yara potion var aslında, pek ölebileceğimi zannetmiyorum ama. Ne oluyor lan? Şunu açayım. Cam çıktı, bunu açayım. Gereksiz. Netherite blok. Oğlum ne oluyor lan? Sıkıntı. Neyse, hiç bozuntuya vermeden. Olur. Ender Pearl kullanılır. Neyse. Devam edelim. Sağlık iksiri. Bu ne lan? Granit mi? Hmm, patlayıcıymış. Yok. Bu arenanın içinden geçer, bunu kullanmayacağım. Devam. Yani şu ana kadar hiç iyi şeyler çıkmadı. Takas. Ne köylüsü kral? Normal köylü. Bir alta yaramaz. Devam. Boş çıktı.
Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Şunu açalım. Mükemmel. Oo, özel iksir. Oo, Lucky Sword geldi, güzel. İyi kılıcım oldu. Tecrübe iksirler atalım. Kullanalım, zarar gelmez. O farklı. Elmas balta olur. Kalkan. İyi şeyler vermeye başladı. Var zaten. Oo, demir golemle çağırabiliriz ama gerekmez pek. Çok üstümde olmaya başladı. Devam. Boş çıktı. Bir hero potion'dan süper potion. Yine bu evden çıktı. Yeter artık. Evet arkadaşlar. Şuradan. O neydi lan? Senin kuracağın tuzağı ben. Bıktım vallahi. Ya arkadaşlar, bilerek spawn point çekmiyorum. Anda sağlık verdi yine.
Devam edelim. Soya kovası pek işe yarayacağını zannetmiyorum. Tamam. Anlıyorum. Başka blok. Demir blok. Ben düz. Evet arkadaşlar. İşte Lucky Block'un şey, <laughs> Lucky Sword'un şey. Güzel. Ayrı bir zırh çıktı. Devam. Bu ne potion? Süper potion. Şuraya biraz şunlardan koyacağım bunu. Bunu. Şunu elytra'yı şeyi. Zincir zırhları ki şey yapacağımız. Bunlar bende kalabilir. Evet. Panda git buradan. Kalkan çıktı bir tane daha. Lan. Git. Kuyu çıktı.
Bir iki olur. Olmaz. Netherite çıktı. Taş balta. Ya. Bulantı verdi. Ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Devam. Bir dakika. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Şu bunu da açayım. İksir verdi. Bir iki iksiri. Ya ben arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuştum kaydı. Vurduğuna kapışmaya girdik. Hero iksir falan bütün şeyleri kullandım. Beğendik. Kısa bir şey izlediniz ama olsun. Bir dahaki videoyu daha iyi şeyler izleyeceksiniz. Buraları video dışında ben halledeceğim. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.